Ha, resume stop recording.
Recording. Aynen hocam, recording'e basın.
Şu an stop recording diye bir seçenek olduğuna göre kayıt yapıyor olabilir mi? O, yapmıyor mu acaba?
Yok hocam, yapmıyor.
Tamamdır. Ee, pause share diyor. Hmm. Allah Allah. Nerede ki acaba? <laughs> Yapmamız da lazım tabii. Mikrofon değil. Mute, start video, security, participant, new share, pause share, annotate diyor, o da değil. Remote control, more. Bunlar var yukarıda. More'da resume recording, stop recording. Hayır. Hmm. Ay bulamadık. Allah Allah. Nerede ki acaba? Buralarda bilen biri var mıdır? Ay çok sinir oldum şu anda. <laughs> Bakalım şuradan tekrar Zoom'un kendine girsem. Yo, stop share diyor. Of, nerede acaba ya? Zaman da geçiyor. Ben bilen birini var mı diye ona bir bakayım arkadaşlar, olur mu? Çünkü burada record diye bir, bir şey yok yani.
Hocam, hocam şey resume recording'e bassanız yeniden başlayabilir kayda.
Efendim?
Resume
Ha, resume recording'e mi basayım? Tamam.
This meeting is being recorded.
Tamam, süper.
recording hocam, tamam.
Evet. Ee, merhaba arkadaşlar. Bugün sinir sistemi laboratuvarlarını iki kısımda beraber inceleyeceğiz. İlk kısımda merkezi sinir sistemi kısmını inceleyeceğiz. Beyin, beyincik ve medulla spinalis'i. İkinci kısımda da periferik sinir kısmını inceleyeceğiz. Ee, bunu da tam ekran yapalım. Hmm. Evet. İlk preparatımız beyin olacak. Beyinde dışta gri madde yani korteks tabakasını, içte de beyaz madde yani medulla tabakasını göreceğiz. Gri madde korteks tabakasında nöron hücre gövdelerini göreceğiz. Beyaz maddede ise nöron hücre gövdelerini görmeyeceğiz. Daha çok aksonları göreceğiz. Onun etrafındaki miyelin kılıfı göreceğiz. Zaten bu miyelin kılıf sayesinde e, oranın beyaz göründüğünü biliyoruz. Yani şöyle, bu gri madde ve beyaz madde isimlendirmesi, beyni böyle makroskopik olarak kesiyoruz. Baktığımızda beyaz madde kısmı beyaz görünüyor bu miyelinlerden dolayı, miyelinin yağlı yapısından dolayı. Gri madde de hücresel yoğunluğundan dolayı gri görünüyor. Gri maddenin altı tabakaya bölündüğünü söyleyeceğim. Bu altı tabaka beyincikteki gibi çok net sınırlarla ayrılmıyor. Daha flu sınırlarla ayrılıyor.
En dışta pia mater'in hemen altında en yüzeyel zon lamina zonalis. Daha sonra lamina granularis externa, lamina pyramidalis externa, lamina granularis interna, lamina pyramidalis interna ve en içte de lamina multiformis tabakası olacak. Burada e, beyni küçük büyütmede görüyoruz. Genel olarak bakıyoruz yani. En dışta pia mater, daha sonra gri madde tabakası, içte şu kısımda da beyaz madde, yani medulla tabakasını görmemiz gerekiyor. Pia mater'i burada böyle küçücük göstermişiz. Çünkü pia mater normalde canlı dokuda gri maddeye tamamen yapışık, kortekse tamamen yapışık şekilde bulunuyor. Biz e, preparatları hazırlarken böyle bazı yerlerde büzüşme olursa dokuda bu şekilde, o zaman pia mater'i görünür hale getirebiliyoruz. Pia mater üstte arachnoida mater ve en üstte dura materle beraber, üçü beraber beynin meninkslerini oluşturuyordu. Beyne yapışık dura, aşağıda gevşek bağ dokusu şeklinde arachnoid, en içte de böyle ince bir bağ dokusu şeklinde pia mater olması gerekiyordu. Burada bir pia mater'i biraz görebiliyoruz. E, gri madde kısmında hücre gövdelerini hafif hafif seçilebiliyor ama daha büyük büyütmelerde daha net görebiliriz. Beyaz madde medullada da nöron hücre gövdesi bulunmayacaktı. Aksonlar, miyelinli ve miyelinsiz aksonlar aynı zamanda da glia hücreleri olacaktı. E, nöroglia hücresi olarak da söylenir. Bu nöroglia hücreleri sinir sisteminde nöronlardan farklı olan, onlara desteklik, yapısal desteklik veya fonksiyonel metabolik desteklik sağlayan hücrelerdi. Glia hücrelerinden e, yeri geldikçe bazılarından bahsedeceğim burada. Teorikteki gibi hepsinden bahsetmeyeceğim. Görünenleri göstereceğim size arkadaşlar. Burası e, beyin korteksine bir büyük büyütmeyle baktığımız kısım. En dışta pia mater, onun altında lamina zonalis. Lamina zonalis e, hücreden fakir bir tabaka. Daha çok diğer tabakalardaki hücrelerin uzantıları burada bulunuyor. E, piramidal hücreler bulunmuyor daha çok. Onlar daha aşağılarda bulunmaya başlayacak ve gittikçe büyüyecek piramidal hücreler. E, lamina zonalis daha çok böyle en üstte olan, hücreden fakir, e, böyle bir tabaka. Zaten lamina granularis externa ile öyle çok belirgin bir ayrımı olmayacak yine. Diğer tabakalarda da olmayacak. Çok net ayıramayacağız demiştim. Daha böyle e, flu geçişler olacak. Lamina zonalis'in altında lamina granularis externa tabakası var.
Ee, daha Türkçeleştirirsek, hatta Türkçeleştirip tüm tabakaları bir sayalım isterseniz. Ee, en dıştaki lamina zonalis ile en içteki lamina multiformis'i öğreniyoruz. Aradaki dış granüler, dış piramidal, iç granüler, iç piramidal şeklinde aklımızda kalabilir. Dış granüler tabakada yani lamina granularis externa'da daha çok granüler hücreler olacak. Ee, ve küçük piramidal hücreler. Piramidal hücreler başlayacak ve boyutları da küçük olacak. Ama ismini verecek kadar fazla değil demek ki. Neden? Çünkü granüler tabaka değil mi? Granüler hücreler daha çok demek ki burada. Bir altta lamina piramidalis externa. Burada piramidal hücreler artık ismini tabakaya verecek kadar çoğalmışlar. Büyüklükleri, buradaki piramidal hücrelerin büyüklükleri orta boyutta. Küçük, orta ve büyük boyutta piramidal hücreler bulunur da diyebiliriz. Daha karışık yani daha orta boyutta piramidal hücreler var. Aynı zamanda biraz da granüler hücreler var ama piramidal hücreler çoğunlukta. Onun bir altındaki tabakada piramidal hücrelerin yoğunluğu azalıyor yine ve lamina granularis interna tabakasına geliyoruz. Bu tabakada granüler hücreler çoğunlukta, piramidal hücreler azalmış durumda. Bir alt tabaka lamina piramidalis interna. Bu tabakayı birazdan daha da büyüteceğiz. Bu tabaka önemli bir tabaka. Neden? Çünkü bu tabakada Betz'in dev piramidal hücreleri adını verdiğimiz hücreler bulunuyor. Lamina piramidalis interna tabakasında yani iç piramidal tabakada Betz'in dev piramidal hücreleri bulunuyor. Bu dev piramidal hücreler küçük büyütmede hani bakıyoruz, çok genel bir bakıyoruz ama burada bile belirgin şekilde görülebiliyor. Şu hücreler arkadaşlar Betz'in dev piramidal hücreleri. Bunlar, şunlar. Yukarıda da var bakın bunlara benzer hücreler ama bunlar daha küçük çapta. En büyük çaptaki hücreler lamina piramidalis interna tabakasında. En alttaki lamina multiformis tabakasında ise artık piramidal hücreler bulunmuyor. Daha multiform zaten farklı şekildeki hücreler demek hani şey anlam olarak da daha farklı şekildeki hücreler var gerçekten de. Mekik hücreleri var, fusiform tipte hücreler var, multinod hücreleri var. Daha çok bunlar e, en alt tabakada ve burada da piramidal hücreler yok. Burada bahsettiğim lamina piramidalis interna tabakasına büyük büyütmede bakıyoruz. Burada şu gördüğünüz hücreler arkadaşlar diğerlerinden çok net bir şekilde ayırt edilebilen değil mi? Bakın bunlar glial hücreler çünkü. Bunlardan çok net bir şekilde ayırt edilebilen, boyut farkı çok farklı olan, pardon, boyut farkı çok farklı olan hücreler değil mi? Bunlar büyük piramidal hücreler. Betz'in dev piramidal hücreleri olarak da geçer. Bu hücreler bizim için önemli. Hangi tabakada bulunuyormuş bu hücreler? Lamina piramidalis interna yani iç piramidal tabakada bulunuyorlarmış.
Şimdi beynin medulla kısmına indik. Nasıldı beyinde sıralama? Dışta korteks tabakası, içte medulla tabakası, değil mi? Beyincikte nasıl? Aynı şekilde dışta korteks, içte medulla. Peki alttaki medulla spinalis'te nasıl? Orada içte H harfi şeklinde bir gri madde var. Dışta beyaz madde var. Burada korteks medulladan bahsedemiyoruz e, medulla spinalis'te. Ama yukarıdaki beyin ve beyincikte dışarıdaki korteks gri maddeden oluşuyordu. İçerideki medulla beyaz maddeden oluşuyordu, değil mi? Aşağıda tam tersi olacak. Medulla spinalis'te içte H harfi şeklinde gri madde bulunacak. Şimdi beynin medulla kısmına gelmiştik. Yani içteki beyaz madde kısmındayız. Burada nöron hücre gövdesi görmeyecektik. Burada sadece nöron hücrelerine ait aksonları görecektik. Şöyle dışı beyaz baloncuk şeklinde, ortasında nokta var. Burada beyaz baloncuk nokta, beyaz baloncuk nokta. Bunlar nedir? Bunlar aksonlar arkadaşlar. Etrafları da miyelinli sinir lifi olanlar bunlar. Yani şu etrafları da miyelin tabakası. Peki bu miyelin tabakası neden böyle baloncuk gibi görünüyor? Onun sebebi de yine bizim e, preparatları hazırlarken uyguladığımız metotlardan bu yağ, yağ tabakası gibi olduğu için yağ tabakası eriyor ve bu şekilde böyle baloncuklu bir yapı haline geliyor. Baktığımızda yağ, yağ hücreleri de zaten böyle baloncuk baloncuk görünüyor ya, onun gibi tıpkı böyle sabun köpüğü gibi görüntüler olacak. Aynı zamanda burada bir de glial hücre gövdeleri var. Bunların bazıları glial hücreler, bazıları e, miyelinsiz aksonlar. Bu e, glial hücrelerde yine desteklik sağlamak amacıyla beynin medulla kısmında bulunacak. İnceleyeceğimiz diğer preparat beyincik. Beyincikte dışta yine pia materi göreceğiz. Onun altında tıpkı beyinde olduğu gibi gri madde yani korteksi göreceğiz. Onun içinde de beyaz madde yani medullayı göreceğiz. Bu gri madde korteks üç tabakaya ayrılacak. Stratum moleculare, stratum gangliosum ve stratum granulosum olmak üzere. Bu üç tabakayı çok net bir şekilde ayırt edebileceğiz arkadaşlar. Beyinde böyle fluid geçişler ama burada siz de gördüğünüzde birazdan çok rahat ayırt edilebileceğini, keskin sınırlar içerdiğini göreceksiniz. Burada görmemiz gereken iki tipte önemli hücre var. Purkinje hücreleri stratum gangliosum'da bulunan şişe benzeri diyorlar. Ben daha çok mum alevine benzetiyorum. Mum alevi benzeri hücreleri göreceğiz Purkinje hücreleri olarak. Ee, granüler hücrelerde de yukarıda bahsetmiştik beyinde ama orada çok net görünmüyor. Buradaki stratum granulosum tabakasında çok net böyle nokta nokta bazofilik boyanmış granüler hücreleri beraber göreceğiz şimdi arkadaşlar.
Evet, bu gayet de güzel boyanmış bir preparat. Beyinciğe küçük büyütmeyle bakıyoruz. En dışta pia mater tabakası. Meninxlerin en içteki ince olan tabakasıydı bu. Pia mater'in hemen altında şu iki kısım şöylece, yani şu dıştaki soluk kısım ve içteki bu bazofilik boyanan kısım, bu ikisi gri maddeyi yani korteksi oluşturacak. Bu içerideki şu kısımsa beyaz madde yani medullayı oluşturacak. Bakın böyle geliyor. Sanki bir ağaç dalına benzetebiliriz böyle. Böyle geliyor. Bunun etrafında şöyle korteks tabakası, içte de beyaz madde yani medulla tabakası olacak. Daha büyük büyütmeyle baktığımızda esas olarak şöyle iki tabakaya ayrıldığını görüyorsunuz korteksin, değil mi arkadaşlar? Biri böyle kocaman bazofilik boyanan nokta nokta şeklinde görünen bir tabaka, bu tabaka. Bir de şuradaki şöyle daha soluk boyanan bir tabaka. İşte bu en dıştaki şu tabaka stratum moleculare tabakası oluyor. Şöyle devam ediyor bakın. Şu tabaka şöyle içerideki olan da stratum granulosum tabakası. Granüler hücrelerden oluşan tabaka. Bir de bu ikisinin arasında şöyle ince bir tabaka var. Bu tabakada stratum gangliosum tabakası. Bu tabakada bulunan küçük büyütmede bile rahatlıkla görebildiğimiz şöyle mum alevi benzeri, diğerlerine göre devasa boyuttaki değil mi? Şöyle çok büyük boyutta yine Purkinje hücreleri var. Daha büyük büyütmede hepsini daha net bir şekilde görebiliyoruz. Bahsettiğim Purkinje hücreleri bunlar arkadaşlar. Böyle büyük büyük mum alevi benzeri. Bu Purkinje hücresinin merkezi yerleşimli yuvarlak bir de nükleusu var. Onu görüyoruz. Buralarda var. Şu Purkinje hücresinde nükleus görünmemiş, kesite girmemiş ama bu hücrenin de dendritleri çok güzel görünüyor arkadaşlar. Bakın şunlar Purkinje hücresinin dendritleri. Purkinje hücreleri dendritlerini böyle stratum moleculare tabakasına gönderir ve buradan gelen impulsları tek bir aksonlarıyla şöyle stratum granulosum tabakasına gönderir. Bu tek aksonları, bahsettiğim aksonları genelde hematoksilin, eozin boyamalarda net şekilde görülemiyor. Ama dendritleri bazen böyle kesite girdiği zaman güzel şekilde görülebiliyor. Bu stratum moleculare tabakası da daha çok böyle sepet hücreleri var. Tek tük ve birbiriyle böyle çok yakın ilişkide değil. Ama stratum granulosum tabakasındaki granüler hücreler böyle çok sık yerleşmiş. Küçük küçük noktaların her biri granüler hücreler. Bazofilik boyanmış. Bazofilik dediğimde mor boyanma demek yani. Bunlar böyle mor boyanmış. Bu şekilde granüler hücreler. Arada yine glia hücreleri var.
Ee, önemli olan bu tabakaları isimlendirmek sizin açınızdan. İçeride moleküler şey dışarıda pardon, dışarıda moleküler tabakası olduğunu biliyoruz. İçeride granulosum tabakası olduğunu biliyoruz. Bu iki tabakanın arasında Purkinje hücrelerini içeren stratum gangliosum tabakası olduğunu öğrenelim arkadaşlar. Bunlar gerekecek. Geldik medulla spinalis'e. Medulla spinalis'te yukarıdakinden farklı olarak içeride gri maddenin bulunduğunu söyledik. İçeride H şeklinde bir gri madde veya kelebek kanadı şeklinde bir gri madde bulunacak. Onun dışındaki kalan kısımlarda beyaz madde bulunacak. Gri maddenin ortasında e, canalis centralis adı verilen, içinden beyin omurilik sıvısının geçtiği bir kanal bulunacak. Gri madde H şeklindeydi dedik. Bu H şeklinin ortasındaki o harfin ortasındaki çizgi gibi düşünebileceğimiz commissura grisea isimli veya gri komissür olarak da Türkçeleştiriyorlar. Böyle bir alan olacak. Ondan bahsedeceğiz. Nükleusları göreceğiz. Ön boynuzda e, motor nöronları, arka boynuzda duyu nöronlarını göreceğiz. Özellikle ön boynuzdaki motor nöronlar belirgin görünüyor. Onlardan bahsedeceğiz. E, sulcus mediana posterior arkada, önde fissura mediana anterior olacak. En dışta da yine pia materle kaplı olacak. Evet, medulla spinalis'e bakıyoruz şimdi arkadaşlar. Aslında daha küçük büyütmede bir görüntümüz olsa daha belki anlaşılır olurmuş ama bu da yeterince küçük bir büyütme. Şurada e, H harfini görmenizi isteyeceğim. Şöyle, bu bir tarafı. Şurada gri komissür. Şu da diğer tarafı böyle. Şu şöyle kelebek kanadı gibi de diyebiliriz. Bu öndeki kısmı, kısımda yine bu büyütmede bile görülebilen şöyle multipolar tipte motor nöronları olacak. Bunları gördüğümüz zaman anlayacağız ki biz ön boynuzdayız. Burası ön boynuz. Arka boynuzda böyle net hücreler olmayacak. Çünkü daha küçük çaplı hücreler, pardon. Daha küçük çaplı hücreler. O yüzden çok net bir şekilde göremeyeceğiz. Bu kısım arka boynuz olacak. Gri madde böyle dedik, şöyle dedik değil mi? Bunların arasında kalan şu alanlar ise, şu alanlar, şu alanlar ise beyaz maddeyi oluşturacak. Bu beyaz madde yine böyle köpüksü bir yapısı var. İleride büyük büyütmelerde daha net görürsünüz. Burada da biraz belli oluyor. Daha köpüksü yapıdaki beyaz maddeyi göreceğiz. Canalis centralis'ten bahsettik. Evet. Burada e, birazdan canalis centralis'i daha büyük büyütmede görüyoruz. Burada bakın burası canalis centralis. Bunun etrafındaki ependimal hücreleri görebiliriz. Hani glial hücrelerden yeri geldikçe bahsedeceğim demiştim. Bu ependimal hücreler Bütün bu periferik, şimdi merkezi sinir sistemindeki e, beyin omurilik sıvısıyla düşen tüm alanlarda gördüğümüz hücreler böyle tek katlı yer yer kübik, yer yer prizmatik epitel şeklinde böyle bulunacak. Burada da görebiliyoruz ependimal hücreleri seçebiliyoruz. Burada beyaz maddeyi daha büyük büyütmede görüyoruz. Ee, yine beyindeki gibi böyle şey hücreler, böyle köpüksü köpüksü görünen hücreler, boşluklu görünen hücreler. Ee, burası gri madde. Gri maddenin kanal sentralisinin hemen etrafındaki kısım gri komissürdü. Komissura grisea'ydı. Burada da onlardan bahsediyoruz. Burada medulla spinalis'in ön boynuzuna doğru büyük büyütme yapmışız. Ön boynuz motor nöronlarını görüyoruz. Bakın burada multipolar tipte olduğu çok net görülüyor. Dendritleri, aksonu multipolar tipte diğer glial hücrelerden çok daha belirgin büyük hücreler. Bunlar ön boynuz motor nöronları. Yani bizim e, kaslarımızı hareket ettiren, onların e, e, hareket ettirmeye yarayan impulsların çıktığı nöronlar. Ön boynuz motor nöronları. Şu kısım gri madde, bu kısım beyaz madde. Beyaz maddenin içindeki miyelinli sinir liflerini özellikle yine gösterdik. Şöyle dışı miyelin, içinde de sinirin aksonu var. Şu görülen noktalar akson. Kesit yönüne göre nokta şeklinde genelde görülüyor. Bazen hafif yatay görülebilir. Bunlar da akson. Genellikle de miyelinli oluyor zaten. Arka boynuz nöronları daha böyle diğer ön boynuz nöronlarına göre boyut olarak küçük, hani yapılanma olarak daha az gelişmiş diyebiliriz. Onlar daha böyle belirgin multipolar tipte nöronlardı. Bunlar da medulla spinalis'in arka boynuz nöronları arkadaşlar. Geldik ikinci kısma, sinir sistemi laboratuvarlarının ikinci kısmına geldik. Burada da periferik sinir yapılanmasını göreceğiz. Bir de ganglionları göreceğiz. Ganglion neydi? Periferik sinir sisteminde bulunan nöronların hücre gövdelerinin topluluklarıydı. Yani bu hücre gövdelerin oluşturmuş olduğu topluluklara ganglion diyorduk. Periferik sinirde gözlenmesi gereken yapıları böyle epinöryum, perinöryum ve endonöryum olarak söyledik. Sinir fibrilleri ve miyelin kılıf. Ee, epi, peri, endo ve kastan da, yani bu terminolojiye alışık olmamız gerekiyor. Kasta da aynı şekilde endomisyum, perimisyum, epimisyum. Sinirde de endonöryum, perinöryum, epinöryum şeklinde isimlendiriliyor. Bunlar sinir fibrillerinin etrafındaki bağ dokuları.
Burada bir periferik siniri görüyoruz. Böyle büyük. Şunun tamamı bir periferik sinir arkadaşlar. Bir e, bakır kabloyu kesmişiz gibi düşünebilirsiniz. Dışında böyle bir plastik olur değil mi? Bir plastik olur ki dışarı şey olmasın, e, elektriksel ileti içeride kalsın diye. Buradaki o dıştaki plastik kabloyu da epinöryum olarak söyleyebiliriz. Epi derken yani hepsini kaplayan epinöryum. Onun içlerinde bu şekilde sinir demetleri oluyor. Şunların her biri birer sinir demeti. Birden fazla sinir fibrilinin bir araya gelerek oluşturduğu sinir demetleri. Şunlar sinir demetleri. Bu sinir demetlerinin etrafında perinöryum isimli, şurada görünmüş mesela yine büzüşmeden dolayı, perinöryum isimli bir bağ dokusu bulunuyor. En dışta bütün siniri kaplayan da epinöryumdu. En dış, en içteki endonöryumu ise burada görebileceğiz. Az önceki görüntümüz buydu. Buranın mesela şu kısmını yakınlaştığımızı düşünelim. Daha büyük büyütmeyle burayı alıyoruz ve bakıyoruz. Şunların her biri, şu gördüklerimiz sinir fibrilleri. Şunlar sinir fibrilleri, şunlar sinir fibrilleri. Bu sinir fibrillerin etrafında miyelin kılıf var. Böyle e, çok dikkatli bakarsak şöyle konsantrik yerleşimli olduğunu da görebiliriz. Bakın şöyle mesela aralarda şeyler var. Böyle alanlar var. Bunları da görebiliriz arkadaşlar. Miyelin kılıf şivan hücresi olacak ve endonöryum. Şurada da endonöryumu görebiliriz mesela. Her bir sinir lifini kaplayan bağ dokusu endonöryum. Bunlar endonöryum. Daha sonra bunlar birleşecek. Şu şekilde sinir demetlerini oluşturacak. Bu sinir demetlerinin etrafını perinöryum kaplayacak. Tüm periferik sinir ise epinöryum kaplayacak. Geldik son preparatımıza. O da ganglion. Ganglion da e, periferik sinir sisteminde bulunan nöron hücre gövdesi topluluklarıydı ganglionlar. Bu ganglionlarda görmemiz gerekenler ganglion hücre gövdesi. Bu diğer etrafındaki satellit hücre gövdelerine göre çok büyük görünecek. Ganglion hücre gövdesinin içerisinde nisil tanecikleri bulunacak. Bu hücrenin nükleusunu göreceğiz. Bir de stromasını göreceğiz.
Burada ganglionu küçük büyütmede bakıyoruz arkadaşlar. Şu kısım, şu şöyle şuralar, şu kısımlar. Buralar full stroma. Şuralar full stroma. Şurası, şunlar ganglion hücre gövdeleri. Küçük büyütmede de görünebiliyor. Şöyle. Hatta çekirdekleri bile görünebiliyor. Bunlar ganglion hücre gövdeleri. Bu küçük büyütmede ama satellit hücrelerini çok göremiyoruz. Büyük büyütmeye geldiğimizde şöyle ganglion hücresi. Bakın arkadaşlar, önemli burası da. Bakın ganglion hücre gövdesi görüyorsunuz. Bu büyükler ganglion hücre gövdeleri. Bunların içerisinde şöyle merkezi yerleşimli yuvarlak <clears throat> nükleuslarını görüyoruz. <clears throat> Ganglion hücrelerinin nükleusları bunlar. Şunlar. Etrafında şöyle minik minik kübik şekilli, şuralarda var yine şunlar. Satellit hücrelerini görüyoruz. Şöyle şunların minik minik satellit hücreleri olduğunu bilelim. Burasının ganglion hücre gövdesi, buranın ganglion hücre çekirdeği olduğunu bilelim. Şuralarda nesil taneciği dediğimiz granüler endoplazmik retikulumdan oluşan böyle cisimcikler var. Minik minik. Bunlar da nesil tanecikleri. Ganglion hücre gövdesinde bulunuyor. Şu kısım, şuralar, az önce küçük büyütmede hatırlayacaksınız. Yine soluk boyanıyordu. Stroma kısmı buralar. Böyle bir görüntü gördüğümüzde ganglionda olduğunu bilmeliyiz. Bunlar nesil tanecikleri. Çekirdek, ganglion hücre gövdesi, satellit hücreler bunlar. Onlar da çıkıyor. Evet, bunlar da satellit hücreleri. Uydu gibi hücrenin etrafını sarmışlar. O yüzden satellit hücresi denmiş. Hücreler. Evet arkadaşlar, benim anlatacaklarım bu kadar. Sormak istediğiniz soru var mı? Nasıl yani? Ha tabii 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 olur, tamam. Tamamdır. O zaman bitiriyorum arkadaşlar. Sonra atayım. Oldu. Ee, kaydı kapatalım.